Gümüş rengi.
Lame. Lame.
Vallahi uçuyor gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. 5 harflidir, tek kelimedir. Hiç beklemiyorum. Kısa kısa sorular çünkü bunlar.
Tamam.
Katı yakıt olarak da kullanılan bir tür atık. Kokar yakıt diye şakası da yapılır.
Kömür gibi mi yoksa böyle daha çok
Ama bakın atık bu. Kömür gibi yakıyorlar bunu ama bu bir atık aslında.
katı yakıt.
Evet, kokar yakıt.
Gübre.
Gübre de yakılan gübreye ne deniyor?
Gübre.
Yakılan gübreye ne deniyor?
Ne deniyor Ali İhsan Bey? <laughs> Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf. Ortada bir Z harfi. Yakılan gübre.
Toz, tozlu, toz, toz.
Ha gayret, ha gayret. İkinciyi almayın ya.
Toz.
Çözersiniz bunu.
Toz mu?
Toz mu?
Mu?
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Yakılan gübre.
Peki hadi ikinciyi de alalım. Çok süre kaybettik.
Bir tane daha alayım. Tamam.
Aldık bir tane daha.
Tezek.
Tezek. Bir toz geldi ama olmadı. Olsun. Elimde aynen buna benzeyen kısa kısa sorular var. Buyurun. Onlarda şansımız daha yaver gider. Konuğa sunulan şey çok güzel.
İkram.
1600. Hadi yenisi gelsin. Bakın 6 harfli cevaplarınız birbirine çok benziyor. Anlamları farklı ama. Buyurun. Sazlı sözlü aşık çekişmesi. Hani alırlar böyle sazlarını da sen demedin mi bilmem filan. Aşık nesi denir ona?
İşte biz de çekişmesi diye biliyorduk ama.
Çekişme değil, çekişme değil, yok.
<laughs>
Çekişme diye bilemiyorsunuzdur onu.
Aşıklar.
Çekişmeye çok atışmadır o.
Atışma.
Gayet güzel. Benziyor kelimeler birbirine demiştim.
Tamam.
Bakın ama manası farklı. Buyurun gelsin. Diyor ki herhangi bir konudaki ilerleme veya bu ilerleme için gösterilen çaba Esra Hanım.
Atak.
Ha gayret, ha gayret.
Atik.
6 harfli.
Atiklik.
Ha olmaz.
Değil. Hayır. Atik değil. Atık.
Ha gayret. Bakın 6 harfli. Süreye dikkat edin yalnız.
Herhangi bir konudaki ilerleme ve bu ilerleme için gösterilen çaba.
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 Ne yapıyor?
Atılma.
Atılma değil de. Ha gayret.
Atılma.
O yapılan şey.
Atiklik diyeceğim olmuyor. Bir tane harf alayım ben ya.
Tüh yahu. Aldık bir harf inşallah sondan. Evet sondan.
Atılım.
Atılım yahu.
Bak sonra arayacağız bu harfleri Esra Hanımcığım. Haberiniz olsun. 7 harfli cevaplara geldiniz. Moralinizi asla bozmak istemiyorum. Çünkü 2700 puan gibi çok ciddi bir puana ulaştınız. 6 soruda ciddi başarı. Ama 1 dakika 43 saniye kaldı. Süreyi biraz savruk kullanıyoruz.
Kaç harf?
Bir de böyle bir iki tane çıkıntı yapacak sorun var. 4 harf alabiliriz halen. Ama dikkatli harcayalım.
O sorulara daha gelmedik.
Gelmedik, gelmedik. Bu fena değil. Garip bir kelime ama çabucak aklınıza gelecek gibi geliyor bana. Bir küçük yardımım da olacak. Can sıkan veya hoşa gitmeyen ses ve o sesi çıkaran nesne için kullanılır bu garip kelime.
Çığlık, borazan gibi bir şey mi?
Kes şu nokta noktayı, kapat şu nokta noktayı.
Kapat şu.
Ses, hoşa gitmeyen ses. Bir harf alalım mı?
Bir dakika. Kes şu.
Çok az süre kaldı Esra Hanım. Bir harf alalım mı?
Tamam, bir harf alayım.
Alalım bir harf. Ha!
Kes şu. Bir dakika durduracağım.
Bulursunuz bunu. İyi yaptınız.
Zırlama.
Ses. Eylem değil. M, ma, mek, mak yok bunda. Kökü buldunuz. Kapat şu.
Zımbırtı.
Zımbırtı değil. Zımbırtı ne olduğunu anlamadığımız şeydir.
Evet. Kapat şu.
İlk aklınıza gelen neydi?
Neydi? Zor.
Meyli maili söylediğiniz hani.
Ay hiç hatırlamıyorum.
Esra Hanım
Bir harf istemiş miydim orada <laughs> Ali İhsan Bey?
bir tane daha istemişlerdi. Burada takılmayın vallahi. Bir tek onun için veriyorum.
Zılgıtı.
Zılgıtı mı?
Ne?
Kapat şu, kes şu sesi. Ah, elimizle tutarken mi? Öyle mi kaybolacak o puanlar?
Yok.
Zırıltı. Ah.